Merhabalar. Ben bu apartmanın yöneticisiyim. Burası Stadyum Sokak, Halitpaşa Mahallesi. Bu tek bizim yeşil alanımız. Başka hiçbir yeşilliğimiz yok. Hiçbir yer kalmadı. İlk önce bu bina dikildi. Sonra kreşimiz var burada. Küçük çocukların eğitim aldığı. Birçok küçük çocuk burada öğlen uykusuna yatıyor. Ama buraya trafo yapılacağı duyumunu aldık. Bu trafodan binlerce volt elektrik bu yerin, zeminin kazılması suretiyle kreşin önünden geçip dağıtılacak. Yani biz kesinlikle burada kendi çocuklarımız uyuyor. Apartmanın dibine trafo yapılmasına karşıyız. 20-30 metre ileride boş arazi var. Oraya yapılması daha uygun olur. Alternatifi de varken yani burada yapılmasına neden onaylandı onu anlayamıyoruz buraya. Alternatif olarak orası kullanılabilir ama yani burayı seçmelerini biz uygun görmüyoruz.
45 dairenin tek yeşil alanı.
Evet. 45-50 tane daire var burada.
Ve çocukların burada top oynadığı, koşup oynadığı yer.
Çocuk yuvası var. Tek yeşil alanımız zaten.
Şimdi bunu da alternatif yer varken katledip de bu ağaçları yok etmenin de bir manası yok. Yetkililerin trafo koymak için niyetlendikleri yerdeki katledilecek yeşillik bu.
Evet.
45 dairenin olan bu yeşilliğini ortadan kaldırmak istiyorlar.
Park olarak gözüküyor bir de.
Biz de buna karşıyız. Normalde projede, belediye projesinde yeşil alan park olarak geçiyor. Bizim alternatif olarak trafonun yapılması gereken yer gördüğünüz şu karşı arazi. Hiçbir engel yok. Etrafında hiçbir yerleşim alanı yok.
Evet.
O yüzden buraya alınmasını istiyoruz yetkililerden.
Hem de iki tane yola cephe yani. Sokağa ve ana yola cephe. Rahatlıkla orası olacak standartlara uygun bizce yani.